Albert Einstein olmasaydı, günümüzdeki pek çok devrim niteliğindeki icat mümkün olmayabilirdi. E M quad formülü, nükleer enerjinin temelini atarak atom bombası ve nükleer reaktörlerin geliştirilmesine zemin hazırladı. Bu formül, kütlenin enerjiye dönüşümünü tanımlarken birçok bilimsel ve teknolojik gelişmeye de kapı açtı. Örneğin, nükleer enerji santralleri, uranyum veya plütonyum gibi ağır atomların çekirdeklerinin bölünmesiyle muazzam enerji açığa çıkararak elektrik üretiminde önemli bir rol oynar. Bugün, dünya genelinde birçok ülke, nükleer santralleri kullanarak temiz enerji sağlamaktadır. Atom bombası, E M C squared atom bombalarının tasarımında kritik bir rol oynadı. Bu formül sayesinde kütlenin hızla enerjiye dönüşmesi, büyük yıkım gücüne sahip silahların geliştirilmesine olanak tanıdı. Örneğin, İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine atılan atom bombaları, bu prensiplerin somut bir örneğidir. Bu bombaların patlaması sadece şehirleri yok etmekle kalmamış, aynı zamanda savaşın seyrini değiştiren bir dönüm noktası olmuştur. Radyoterapi, kanser tedavisinde kullanılan radyoterapi yöntemleri, kanser hücrelerini hedef alarak yok etmek için yüksek enerjili ışınlar kullanır. Radyoterapi E M C quad'nin uygulamalı bir örneği olarak öne çıkar. Kanser tedavisinde kullanılan radyoterapi makineleri, hastalıklı hücreleri yok etmek için bu enerjiyi kullanarak yaşam kurtaran bir tedavi sağlar. Uzay araştırmaları, uzayda enerji kaynağı olarak nükleer itki sistemleri, E M C quad formülünden yararlanarak uzay araçlarının daha uzak mesafelere gitmesine olanak tanır. Nükleer itki, gelecekte Mars ve ötesine yapılan keşifler için büyük bir potansiyele sahiptir. Örneğin, nükleer itki ile çalışan uzay araçları daha az yakıtla daha uzun mesafelere ulaşabilir. Bu, uzay araştırmalarını büyük ölçüde hızlandırabilir. Kuantum bilgisayarlar, E ile M C squared, kuantum mekaniği prensiplerini anlamamızda önemli bir adımdır. Kuantum bilgisayarlar, bu prensiplerden yararlanarak çok daha hızlı işlem yapabilme kapasitesine sahiptir. Geleneksel bilgisayarlara göre çok daha karmaşık hesaplamaları kısa sürede gerçekleştirebilen bu bilgisayarlar, gelecekte şifreleme ve veri analizi gibi birçok alanda devrim yaratabilir. Sonuç olarak, E M C quad'nin yalnızca bir formül olmadığını, aynı zamanda bilim ve teknolojinin gelişiminde nasıl kritik bir rol oynadığını gösteriyor. Eğer Albert Einstein olmasaydı, insanlık bu yeniliklerden mahrum kalabilirdi. Bilimin ve keşiflerin önemi bir kez daha vurgulanmış oluyor. Einstein'ın mirası, hayatımızın birçok alanında derin etkiler bırakmaya devam ediyor ve gelecekteki teknolojik gelişmeler için de ilham kaynağı olmaya devam edecek. Einstein'ın çalışmaları, yalnızca teorik fizikle sınırlı kalmayıp, günlük yaşamımızı şekillendiren birçok inovasyona yol açmıştır.